Audio Jungle.
Efendim, e, Tire tarihi bir güne tanıklık ediyor bugün. E, kısaca duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, gerçekten bugün Tire için çok önemli bir gün. Tire Belevi işte bölünmüş yolunu Sayın Bakanımız temelini atacak. Uzun yıllardır özlemi beklenen bir yoldu. Bu yolun yapılmasıyla hem ilçemiz e, İzmir'e ve Aydın Otobanı'na daha rahat bir şekilde bağlanacak. Hem de güvenli yollara sahip olacağız. Bunun bir diğer önemi de biliyorsunuz ilçemiz gerçekten tarım ve hayvancılık merkezi. Aynı zamanda tarım ve hayvancılığa dayalı sanayinin de bir merkezi. E, buradaki sanayi kuruluşları da daha rahat bir şekilde otobana, limana ve çevre illere ulaşacaklar. E, her bakımdan e, Tire'nin önünü açacak olan e, Tire'deki vatandaşlarımızın hem yol güvenliği açısından ve özellikle sanayinin gelişmesi açısından da çok önemli bir yol. Geçen sene ihalesi yapılmıştı ama biliyorsunuz kamu ihale kurumunda bir takım süreçler var. Bu süreçlerin de bugün tamamlanmış olması sevindirici. Geçtiğimiz günlerde bölge müdürümüz ve müteahhitimiz de geldi. Bizler de her türlü kolaylaştırıcı çalışmaları yapacağız ve inşallah bu yolun da bir an önce tamamlanmasını sağlayacağız. Ee, bütün Tire ve civarına da hayırlı olsun.
Bir müjde verebilir miyiz bitiş tarihiyle ilgili, böyle ne kadar sürer Sayın Kaymakamım?
Bitiş tarihiyle ilgili görüştük ama müteahhit firmamız güçlü bir firma. Kamulaştırmadan kaynaklanan bir takım konular var. Bizler, belediyemiz kendilerine yardımcı olacağız ve mümkün olan en kısa sürede bitirilmesini çalış, çalışacağız. Yani öyle eski yatırımlar gibi uzun yıllar sürmeyecektir. E, tahmin ediyorum ki iki yılı kalmadan inşallah tamamlanacaktır.
Peki, emekleriniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.